Hazreti Yusuf'u kuyuda ve Mısır'ın zindanlarında, Hazreti Yunus'u balığın karnında, Hazreti Nuh'u tufanda,
Samsun'da Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın katılımıyla Yaz Kur'an Kursları açılış programı düzenlendi. Samsun Büyükşehir Belediyesi Atakum Sanat Merkezi'nde düzenlenen programda kurslarda öğretim görecek öğrenciler Kur'an-ı Kerim tilaveti ve duaların yanı sıra çeşitli etkinlikler ve gösteriler gerçekleştirdiler.
يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب.
Yıkadım dünyayı, yıldızlarla donattım semayı.
Acaba neden bu kadar mutlular?
Tabii ki merak ediyorum. Aa, neden acaba?
Bir düşün bakalım. Sence neden bu kadar mutlu olabilirler?
Aa, yoksa çikolata dağıtılacağı için olabilir mi?
Açılış programında konuşan Samsun Valisi Orhan Tavlı, Samsun İl Müftüsü Seyfullah Çakır ve Diyanet İşleri Başkanlığı Eğitim Hizmetleri Genel Müdürü Sadide Akbulut katılımcılara ve kursiyerlere başarılar diledi.
Kur'an-ı Kerim'i anlayıp ona uygun bir hayat yaşamak isteyen Müslümanlar, sevgili Peygamber Efendimizin devrinden günümüze kadar her dönemde Kur'an-ı Kerim eğitimine büyük önem vermiş. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir hadisi şerifini düstur edinerek yüzlerce yıllık süreç içerisinde bu eğitim için çeşitli kurumlar geliştirmişlerdir. Ülkemizde Diyanet İşleri Başkanlığımızın bünyesinde faaliyet gösteren ve çocukluğumuzda büyük bir çoğunluğumuzun yolunun geçtiği Kur'an kursları da bu kurumların en başında gelmektedir. Bugün başlayan yaz Kur'an kurslarına katılan çocuklarımız da inşallah Yüce Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim'in yanı sıra İslam'ın inanç, ibadet ve ahlak esaslarını öğrenerek manevi hayatlarına yön verecekler. Yaz Kur'an kurslarının çocuklarımız, ailelerimiz ve milletimiz için hayırlı sonuçlara vesile olmasını diliyor. Sizlere bir kez daha saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Diyanet İşleri Başkanlığımız kuruluşundan bu yana Milletimizin, vatandaşlarımızın dini ihtiyaçlarını giderme noktasında gece gündüz 140 bin personeliyle ve Samsun ilimizde de 4150 personelle gece gündüz her daim milletimizin hizmetinde olmuştur.
Hatalarımızı, eksiklerimizi, yanlışlarımızı tamamlayarak yolumuza daha emin adımlarla yürümek istiyoruz. Kıymetli Hazırun, biliyoruz ki bir bireyin din eğitimi aslında onun çocukluk dönemindeki atılan temel ile ilişkilidir. O nedenle çocukluk dönemindeki yaz Kur'an kursu hem anne baba için hem bizler için çok kıymetli bir çalışma.
Programın sonunda söz alan Profesör Doktor Erbaş önemli açıklamalarda bulundu.
Bakın Kur'an ahlakıyla ahlaklanmayan, kendisini insan zanneden birilerinin oluşturduğu toplumlara, işte görüyorsunuz, işgalci, zalim, Siyonist topluluk nasıl bebekleri, çocukları, masumları, kadınları gözünü kırpmadan canavardan da beter bir şekilde nasıl öldürüyor, nasıl bombalıyor görüyorsunuz değil mi dünyanın gözü önünde. Beşerin derdine dermandır ancak Kur'an. Kur'an'da ve Kur'an'dan ilhamla oluşan savaş hukukunda, Müslümanın savaş hukukunda ne yazıyor? Askerler savaşmak zorunda kaldığında, cepheye gittiğinde, cephede sakın ha düşman tarafın kadınlarına dokunmayacaksın, çocuklarına dokunmayacaksın, masumlara dokunmayacaksın, mabetlere dokunmayacaksın, eli silahsız insanlara dokunmayacaksın, din adamlarına dokunmayacaksın. Merhamete bakar mısınız? İslam medeniyeti merhamet medeniyetidir.
Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Valimiz hediyesini takdim ediyor. Şimdi de protokolümüzü sahneye davet edelim.